Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte imvu'da arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Öncelikle imvu'yu ziyaret edin ve hesabınıza oturum açın. Fare imlecinizi sayfanın üst kısmındaki topluluğun üzerine getirin ve kişiyi arayı tıklayın. Arkadaş bul bölümünü ilerleyin. Açılır menüye tıklayıp avatar adını seçip buradan rahatlıkla arkadaş ekleme, kişi ekleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.